Bursa'da sabahın ilk ışıklarında yol ortasında sinir krizi geçiren kadın ekipleri alarma geçirdi. O anlar kameraya yansırken sinir krizi geçiren kadın güçlükle sakinleştirildi.
Gazcılar Caddesi gene cadde kulüp çıkışı. Gene bayanlar bu şekilde sürekli yollarda.
Olay Merkez Osman Gazi ilçesine bağlı Gazcılar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği öğrenilemeyen bir kadın henüz bilinmeyen bir nedenle yolun ortasına yatarak çevredeki vatandaşların dikkatini çekti. Durumu görenler hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri genç kadını bulunduğu yerden kaldırmak ve sakinleştirmek için uzun süre uğraştı. Ancak kadın kendisine yaklaşan sağlık görevlilerine tepki göstererek sinir krizi geçirdi.